Evet arkadaşlar, Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümle birlikte sizlerin karşınızdayız. Akşam değil mi bir bakalım arkadaşlar. Bu kılıcım. Şu kılıcımı alayım. Odunumuz kalmamış arkadaşlar. Hem de hiç ev yap. En son ev yaptığımızda kürekle birazcık şey toplayacağım arkadaşlar. Kum ev yapacağım için. Birazcık da odun toplayacağım. Bunu da keselim arkadaşlar. Yemeğimiz de yok. Ah. Abo arkadaşlar, o nasıl bir yer ya? Ya. Hop. Hop. Ah! Hop. Aa, buldum. Böyle kıracağım arkadaşlar. Sudan bana doğru geldiği için. Bütün kumlar bana doğru gelecek. Arkadaşlar 2 saatten beri sustum bütün video boyunca. Şunları fırına atalım arkadaşlar. Pişsin, biz de o sıra odun toplayalım.
Dur şunu bir şöyle bir alalım. Tamam. Hatırlarsınız bu da arkadaşlar acilen <laughs> videoyu kesmem gerektiği yerde. Oba. Hem de tam bu oldu. Arkadaşlar şu an ben bu videoyu Mobizen diye bir uygulamadan çekiyorum. Biliyorsunuzdur. Her zamanki gibi Mobizen. Bunu size anlatmıştım. Da o videom yüklenmiş miydi ki bilmiyorum. Bilmediğim şeyi size anlattım diyor. Özür dilerim. Bakak bakalım kaç odunumuz varmış. Şu ağacı da alalım. Yeter mi ki? Bence yetmez arkadaşlar. Arkadaşlar cıplak elle 2-3 64'lük odun topladım ben. Survival'da. Böyle demir bir şey falan da almamıştım. Cıplak elle veya baltayla normal taş veya başka tahta balta veya cıplak elle almıştım. Yani demir balta falan almamıştım. Bakak bakalım 31 tane. İyi iyi. De daha yeter. Aziz Allah ya Resul Muhammed. Ezan okunuyor arkadaşlar şu anda. Şurayı da alalım arkadaşlar. Ve evimizi tamamlamaya devam edelim. Sizce bu kadar yeter mi ki arkadaşlar? Bence yeter. 48 tane. Yine elma buldum. Yine elma buldum. Kaç elmam oldu? 3. Arkadaşlar şu an en baştan video başladığımdan beri hiç acıkmadım, görüyor musunuz? İkinci serideyiz, hala acıkmadım. Acıkmıyorum da. Niye? Çünkü karakterim aç değil. Yani tok. Gözü tok. Aç değil gözü. Aç gözlü değil. Gerçi hiçbir karakter değil de. Hadi sen de git orada piş.
Bir tane de chest yapayım ya. En üstümdeki bu eşyaları korum dedim. Kömürüm var mı? Yok ama 8 tane meşalem var. İyi mi? Bunlar yeter. 3.64'lük tamam. Ve çok boş eşyam var arkadaşlar. Şimdi gel bakalım evim. Evim evim. Bir meşalenin olduğu. İki meşalenin olduğu yerden öbür tarafa doğru. Tam aynısını buraya da uygulayalım. Bir, iki. Bir blok sonrasını bir blok sonrası. Yani iki blok sonra oradan. Bir blok sonrasını bir blok sonra. Tamam. Buralara cam yerleştireyim arkadaşlar. Gayet güzel olur. Değil mi? Değil mi? Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş bölümün sonuna doğru gidiyoruz. Tabi bu sefer çok kısa kesmeyeceğim artık. Uzun da kesmeyeceğim, kısa da. Şöyle biraz. Gel lan buraya, koyun musun nesin lan? <clears throat> Arkadaşlar tarlamızı da bir sonraki bölümde yapacağız. Ben bölümü kesmiyorum bakın. Hemen kesmedim. Şimdi hemen eden kestin. Niye böylesin? Hemencik bölümü kesilir falan diyemeyin yani. Kapılmayın öyle işlere. Ben o kadar kısa kesmem. Karpuz ekeceğiz. 4, 5. Beşer tane eksek yeter.
Tamam. Çapayı al. Kova yapmam lazım. Hemen ama hemen kova yapmam lazım. Kaç tane kova yaptım? 2 tane kova yaptım. Çok zor oluyor kova. 2 saat taşıyacağıma 2 tane yapayım. Her ikisini de doldurayım. İkişerli ikişerli geleceğim. İkisi de suyla doldu arkadaşlar. Şimdi döküyorum tarlama. Arkadaşlar odaya ablam girdi. Oh, tamam. Güzel. Tamam, bitti sayılır arkadaşlar, bu kadar. Son bir tane. Yapabilmek için inek bulmam lazım arkadaşlar. İnek lazım bana. Şu anda. Buldum. Gel inekçik. Kahvaltımı çiğ çiğ yemeyeyim. İnek. Lan süt versene lan bana. Lan sen bana. Niye içiyorsun lan? Sütü bulduğu gibi içiyor arkadaşlar. Proteinsiz mi kaldı? Hadi kaç. Süt aldım, seni öldüm. Ana tohum ekmeyi unuttum ya tarlaya. Nereye gidiyorsam ben de diyorum bir şey eksik ama. Tohumları da ektikten sonra arkadaşlar videomuzu sonlandıracağım. Hey! Bu nasıl bir karpuz tohumudur ya? Arkadaşlar karpuz tohumu ektiğim gibi bildiğimiz kocaman karpuz çıkacak buralardan. O büyümeye başladı.
Skeleton lazım bize arkadaşlar. Canavarlı yapacağım hemen şimdilik. Gece olsun. Şaka yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna burada geldik. Yani abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın. Dediğim gibi abone olun, beğenin, oyunsuz kalmayın.